Kaan Yüzbaşı ile irtibata geç. Durumlarını öğren. İşleri biter bitmez buraya dönsünler.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim, emniyetli bir toplantı ayarlayın. Onların elinde ne varmış bir bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Temo hala dışarıda. Doktorun işi bitti ama bu manyak ondan daha beter. Eğer ondan bir adım öne geçemezsek bize zarar vermeye devam edecek. Zamana karşı yarışıyoruz. O yüzden çok dikkatli olun.
Emredersiniz komutanım.
Şimdilik bu kadar.
Gir. Hoş geldin kardeşim.
Sağ olun komutanım.
İyi misin?
Çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Ben de iyi gördüm. Geçsene. Ee, Kopuz bak.
Komutanım, müsaade ederseniz. Temo hala dışarıda. Ne yapacağını, nereyi vuracağını, hangi manyak planın peşinde olduğunu bilmiyoruz. Beni tek endişelendiren bu.
Al benden de o kadar. Uzun müddettir de sesi çıkmıyor. Bu da hiç hayra alamet değil.
Midem bulandı. Allah kahretsin, nasıl bir şeye bulaştık biz?
Bileyim ben psikopat, manyak.
Mezardan ölü çıkardık ya.
Kimmiş bu?
Babasıymış.
Babası mı? Herif kendi öz babasını mezardan çıkardı yani öyle mi? Yuh.
Boş ver. İşimize bakalım. Adam manyak para veriyor oğlum. Sen çeneni kapalı tut. Buraya koydu. Ne yapacak şimdi?
Seni kimsesizler mezarlığında buldum baba. Sonra mezarını açtım. Seni oradan aldım. Neden? Çünkü oraya onları gömeceğim. Albay, yüzbaşı, diğerleri hepsi, hepsi. Onları o kadar küçük parçalara ayıracağım ki o küçücük çukura sığacaklar. Hepsi sığacak, hepsi.
Geldim bir kere nasılsa. Cehennemlerden mi yoksa? Ey kutsal yaratık dedim. Uğursuz kuş. Ya da şeytan. Bu çorak ülkede teksin. Yine de çıkıyor sesin. Korkularımın hortladığı evimde. Ne olur anlatsan. Acılarımın ilacı oralarda mı? Acılarımın ilacı oralarda mı? Anlatsan. Dedi kuzgun. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Hiçbir zaman. Baba! Tanrı'ya inanır mısınız baylar?
Yani.
Ben inanmam. Ama güzel bir tören oldu. Güzel bir tören. Bunu sık sık tekrarlayalım, tamam mı? Mesela albay için. Şu lanet yerden gidelim artık.
Haydar kim bu adam? Kirkov.
Ölmüş olması gerekenlerden biri. Ama demek ki tam öldürememişiz. Dirilmiş. Fransız bir tip. Örgüte yurt dışından katılanları organize eder. İşte etrafa para saçıp kan dökülmesini sağlayan itin teki.
Seni nereden tanıyor peki?
Kanka ben bunların tepesine yüksek havada çöktüm. Kalabalıklardı. Sekiz saat çatıştık. Herifin girdiği mağarayı kobra vurdu. Gözümle gördüm. Ama ölmemiş. Bizi de unutmamış. Biz unutulacak adam mıyız Bozok? Of ya. Bir yandan birader hayatta olsun diye dua ediyorum. Bir yandan da aklım hastanede. İçim içimi kemiriyor.
Hallolacak. Haydar hallolacak, merak etme.
İnşallah kardeş.
Komutanım. Saat iki yönü. Dört araçlık bir konvoy yaklaşıyor. Onlar olabilir.
Kaç adam saydın Galip?
Net göremiyorum komutanım. Ama kalabalıklar.
Anlaşıldı. Beyler, belirlediğimiz noktaya gelene kadar kimse ateş etmiyor, anlaşıldı mı? İşaretimle ateş edeceksiniz.
Emredersiniz komutanım.
Murat hazır mısın?
Daima hazır.
Susturucu.
Tamam komutanım.
Anlaşıldı. Öndeki aracı durduracaksın Murat. O önemli. Lastiklerine nişan al. İşaretimle. Murat şimdi.
Ne olur ya, ne oldu? Lastik gitti. Dur, hemen dur. Şu adamı kamyoneti alın. Burada duramayız. Acele edin, hadi hadi.
İndirin şunu hadi.
Beyler rehinenin yanındaki herkesi indiriyorsunuz. İşaretimle. Şimdi!
Bozok Koru beni. Hüseyin. Hüseyin. Oğlum iyi misin lan? İyi misin oğlum lan?
İyiyim abi, iyiyim.
Bakayım.
İyiyim abi, iyiyim.
Kim sana?
Bir şey yok, biraz hırpaladılar sadece.
Esas ben hırpalayacağım seni eve dönünce.
Beyler toplayın şunları, bakın üstlerine.
Oğlum git Kaan Yüzbaşı'na teşekkür et.
Yüzbaşım, sağ olun. Geçmiş olsun kardeşim. Sağ olun.
Emredin komutanım.
Halil Baba, benim biradere bir pansuman yapın ya.
Emredersiniz komutanım.
Hadi geç.
Ee, pikniğe devam mı yoksa işimizi mi tamamlayacağız?
Oğlum bizim işimiz bitmedi mi bozuk? Aldık benim birader işte.
E şu Kirkov denen herif, o ne olacak?
Ha sen ona da çökelim diyorsun.
E çökelim.
Çökelim tabii. Babalar, baba erenler, efeler, seymenler, yiğidolar, gakkoşlar, dadaşlar, emmiler, dayılar. Bak Bozok Kağan ne diyor?
Yayına başladı gene seninki.
Vallahi araya reklam alıp devam etse sabaha kadar dinlerim.
Kağan Bozok diyor ki, aslan avın parçası yetmez diyor. Kartal çeyreğe fit olmaz diyor. Kurt işini yarım bırakmaz diyor. Biliyorum aslanlar. Çok yoruldunuz, uyku uyumadık, açız. Ama gidip bu kanı bozağa çökek mi çökmeyek mi? Emredersiniz komutanım. Aferin asker! Aferin asker! Aferin asker! Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ya Bozok baba. Ben bunlara ver kızı coşturlazı yaptım da inşallah bir planım vardır, rezil olmayalım.
Bizde plan bitmez be Yörük Haydar. Bizde plan bitmez.
Senin Allah'ına kurban ya.
Galip.
Emredin komutanım.
Şu aracın lastiğini yapsan kardeşim.
Emredersiniz.
Kürşat. Şu herifleri toplayın bakalım buradan.
Emredersiniz.
Murat. Kardeşim tedbir kıyafet olacağız. Askerleri ayarla. Emre nerede Emre? Emre.
Emredin komutanım.
Oğlum benim başım çatlıyor. Şu İkinci Dünya Savaşı'nda falan miğferin içinde çay yaparlar diye biliyor musun sen onu?
Biliyorum komutanım.
İyi bana çay yap o zaman hemen.
Komutanım, filtre kahveyi de çözdük.
Heh. Yok çay yapsın. Ne değişik bir adamsın lan sen. Filtre kahveyi çözmüş.
Geliyorlar patron.
İndirin beni. Doğu mu? Haydar'ın kardeşi mi bu?
Evet.
Nihayet. Paranız hazır. Büyük iş başardınız. Büyük iş. Çok iyi. Çok iyi. Tabancam. Ah.
Haydar benim hayatımı mahvetti. Şimdi de onunki mahvolacak. Bana yaptıklarını ödeteceğim. Önce sen öleceksin, polis. Sonra karısı ve çocuğu. Haydar bana yaptıklarını ödeyecek. Ödeyecek. Beni sakat bırak. Nefes bile alamıyorum. Yürüyemiyorum. Yaşamıyorum. Şimdi o yaşamayacak. Niye konuşmuyorsun? Bana yalvarsana. Konuşsana. Kim bu? Yoksa... Açın şunun yüzünü.
Haydar'ın çocuğuyla karısı ha Kirkor. Bazı bir kere de ölmüyor kardeş. İki kere gömmek gerekiyor.
Anne şu an pek uygun değildi. Daha sonra arayayım ben seni.
Hayır efendim, arama.
Anne ne oluyor ya?
Aa, hep böyle diyorsun sonra aramıyorsun. Bu yüzden şimdi sen beni dinliyorsun. Ne diyorsam evet anneciğim diyorsun. Anlaşıldı mı Kaan?
Anne bak biz şu anda gerçekten...
Çocuğum bak ben seni evlendiriyorum.
Ne?
Selver abla bastır, sakın geri adım atma.
Evlendiriyorum seni, duydun mu Kaan?
Anne ne diyorsun? Bir dur, ne evlenmesi?
Anne sırası mı şimdi?
Aa, çocuğum niye sırası değilmiş? Aa, otuzunu geçtin artık. Dağdan da ineceğin yok senin daha. Ben bu işi ele alıyorum. Gidiyorum istiyorum Aslı'yı.
Komutanım.
Takıyoruz yüzükleri. Ondan sonrası da sen sağ ben selamet.
Anne bak bir, bir dakika Emre.
Komutanım.
An...
Komutanım acil.
Kopuz Albay mı?
Kubilay.
Ne var Kubi?
Heh komutanım bak ne diyeceğim. Sen şimdi oralarda iyi güzel geziyorsun tozuyorsun da. Burada Engin Su denen adam var ya aslanıma çiçek aldı ya.
Çiçek mi alıyor? Kim çiçek alıyor?
Ondan sonra yok efendim benim niye haberim yoktu sen orada iskele babası mısın falan deyip kızma bana yani.
Bak ben şimdi mağazadayım, alışveriş de yapıyorum. E, komutanını da çağırırsın istemeye. Ay çok güzel olur. Ha, güzel güzel bu.
Anne bir dakika bir dur Kubilay, ne oluyor lan?
Allah'ım ya Engin Su diyorum, Engin Su denen adam Aslı Hanım'a yürüyor. Hem de uygun adım yürüyor.
Ne, kim, nasıl yürüyor?
Kim yürüyor komutanım?
Sus!
Şöyle güzel bir kına yaparız. Mütevazi bir düğünde. Yavrum ben artık torun istiyorum.
Engin Su kim lan anne?
He? E, Engin de kim? E, Ne biçim konuşuyorsun annenle lanlı filan? Edepsiz seni.
Engin Su kim komutanım?
Emre sus! Kubilay bak bana bak, o herife söyle tamam mı? Onu kancaya takarım, ters çeviririm, mermi manyağı yaparım yemin ederim.
Kimi ters çeviriyorsunuz komutanım?
Emre sus!
Kardeş, kardeş.
Ne var?
Benim Asena doğuma girdi. Doğuruyor kardeş.
Asena kim? Niye doğuruyor?
Aa, aa, ne, ne diyor bunlar? Ayol Hatice ne diyor bu?
Kimi ters çeviriyorsunuz komutanım?
Sus!
Kim doğuruyor ya? Engin Su niye doğursun komutanım? Sapık sapık konuşma Allah'ını seversen. Yok öyle bir doğurma morma yok. Sen olaya kanalize ol. Çiçek diyorum çiçek, sen doğurmaktan bahsediyorsun bana. Yok doğurmak falan bak yanlış bir şey yapma sakın.
Aa, ne ara oldu bu işler? Aslı doğuruyor mu? Aa, nereden çıktı bu şimdi? Aa, hiç haberimiz olmadı. Alo Kaan.
Komutanım.
Bozok, bozok. Kardeş, Asena benim.
Yok doğurma yok.
Benim hanım Göküş ya. Doğuma girmiş, doğuruyor benim. Benim oğlan geliyor. Gel. Hadi uçalım. Gözünü seveyim uçalım.
Emre bana bak. İki telefonu da yere koyuyorsun. Önce keleşle sıkıyorsun, ondan sonra el bombası atıyorsun, yetmezse roket atar atıyorsun. İkisinin de parça pinçik olduğundan emin oluyorsun, anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Sonra da gömüyorsun, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Kafamı yaktınız lan benim.
Komutanım.
Alo Kaan.
Yok doğurma yok.
Kaan çocuğum duyuyor musun beni?
Burası komutanım. Komutanım kolay gelsin. Ben yüzbaşı Haydar Bozkurt. Benim Gö Gökçen ama Gökçen, Gökçen Bozkurt var. Yeni doğum yaptı. Bir de yavru Bozkurt var. Ben onu görebilir miyim lütfen?
Beyefendi silahla giremezsiniz.
Ya ne silah? Neyle girelim ya? Ne yapalım ya? Adamın çocuğu oluyor.
Tamam, silah yok, silah. Bir kere görüp çıksam.
Ya bakın şimdi hanımefendi. Sonuçta pardon çok özür diliyorum. Babası sonuçta oğlu olmuş, onu görmek istiyoruz. Hakkı değil mi? Evet. Lütfen.
Babası...
Ya siz babayı mı ayırıyorsunuz?
Yalnız bebek servisinin hijyeni açısından...
Ya ne, ne hijyeni ya? Göreceğiz, sıkacağız, yiyeceğiz mi çocuğu?
Kaloş giyeriz, kafamıza kaloş takarız.
Bir, bir dakika, bir dakika arkadaş, arkadaşlar bir dakika. Ee, ben e, akademi mezunu bir yüzbaşıyım ve eşim e, Göküş aman Gökçen Bozkurt doğum yaptı. Yavru Boz yani oğlumu görmem lazım.
Tamam da beyefendi kayıt yaptırmamışsınız.
Ya kardeşim demin ben...
Ne oluyor lan?
Bebek. Hemen.
Şu tarafta.
Murat senin Allah'ına kurban ya.
Emredersiniz komutanım.
Geriye dön!
Orduyla gelseydin Haydar.
Göküş. Şimdi bu bizim mi ya? Bu Yiğit benim oğlum mu? Hatun helal olsun sana be. Vallahi billahi helal olsun ya.
Ay Haydar, insan seni seviyorum der. Başka bir şey der. Helal olsun ne ya?
Ya bu daha ciğerden bizimkisi böyle daha iyi. Allah.
Aman dikkat, boynuna dikkat et.
Ne? Bozok baba. Ezanı kulağına sen oku.
Haydar ben anlamam bu işlerden, tutamam bile.
Oğlum ben de anlamıyorum zaten.
Şşt. Adı ne bu arkadaşın?
Kaan. Kağan Bozkurt. Bak ya. Eyvallah.
Ya ben şu an acayip gaza geldim. Bir komando andı falan mı söylesek komutanım?
Bence havaya ateş edelim.
Onu hemşireden özür dilemeden yapmayalım. Çok tepki çeker.
Maşallah ya.
Maşallah.
Ya Allah'ım yarabbim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.